Merhabalar arkadaşlar. Benim bugün bilgisayarım ve bilgisayar masam gelecek. Bilgisayar masam hala gelmedi ama bilgisayarım geldi. Bu kutunun içinde. Ha şöyle göstereyim, bir ayağa kalkayım. Şöyle çok güzel. Şöyle biz delik açtık biz görelim diye. Aha şöyle. Ama çok güzel bir bilgisayar. Evimiz işte burası misafir koltuk odamız. Misafir koltuk odasında şöyle internetimiz var. Şöyle göstereyim. Bu arada kuzenime söylemedim. Bu arada gelecek görecek. Bu videomuzu YouTube'a atacağım. Lütfen like atmayı ve abone olmayı unutmayınız. Bir tane daha video atmıştım. Merdivenlerden yuvarlanma, rüzgar tutunk. Ama siz hala 8 görüntüleme var. Ama abone olan yok. Lütfen beni üzmeyin. Lütfen abone olun ve like atın. Görüşmek üzere.